Merhabalar değerli dostlar, son haberlere bakalım. Öncelikle Suriye'ye gidiyoruz. Suriye Milli Ordusu eski ismiyle Özgür Suriye Ordusu'nun Elbap'ın güneyinde Tadev kasabasında Esad rejim unsurlarının bulunduğu alanları, yani uçak savar mevzilerini imha ettiği görüntüler paylaşılıyor. Suriye Milli Ordusu Savunma Bakanlığı tarafından düzenlenen operasyondan resmi görüntüleri görmektesiniz. Bu görüntüler eşliğinde Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bugün şu haberleri servis ediyor. Tedbirli, sakin geçen günlerden sonra Elbap Askeri Meclisi ve Türk Kuvvetleri Halep kırsalında karşılıklı top atışı yapıyor açıklaması yapılmış. Burada onların Elbap Askeri Meclisi dediği bilindiği gibi aslında terör örgütü P K K'nın Elbap'tan kaçan grubu. Dolayısıyla bunlar terörist. Yine bunun dışında Türk bombardımanı şeklinde haber paylaşılmış. Ordumuzun başarılı operasyonunda Haseke'nin kuzey kırsalında elektrik istasyonunun hizmet dışı kaldığı haberi aktarılıyor. Yine rejimin kara kuvvetleri de El Gap Ovası ve Laski eksenine yönelik bu bölgeye giden tedarik hattını hedef alıyor. Suriye'deki son haberler bu şekilde. İşin özeti her zaman olduğu gibi karşılıklı saldırılar devam ediyor. Diğer haberleri aktaralım. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov konuştu. Bir insan ömrünün uzunluğuna göre değil, ana vatanı yaptığı hizmetlere, toplumun gelişimine yaptığı katkılara, halkın yararına yaptığı çalışmalara göre değerlendirilir açıklamasını yapıyor. Rusya rublenin aşırı değer kazanması ve yükselmesini yavaşlatmak için yuan ve diğer döviz cinsinden yetmiş milyar dolara kadar satın alım yapmaya hazırlanıyor. Rusya'nın yuan rezervinin şu anda zirvede olduğu notu da düşülürken tekrar Suriye'ye gidiyoruz. İran insansız hava aracının Suriye'de uçan Amerika Birleşik Devletleri ordusuna ait İ Ha'yı takip ettiği yönünde amatör kamera görüntüsü paylaşılıyor. Moskova'da Yandex taksi sistemi hacklendi. Dolayısıyla çok sayıda taksi aynı yere yönlendirildi. Bununla ilgili haber aktarılmış. Vostok tatbikatı devam ediyor. Bu tatbikatla ilgili basın açıklaması yapıldı. Vostok yirmi iki ile ilgili yapılan açıklama şu şekilde. Primorski Krai bölgesinde Sergivski eğitim sahasında Vostok yirmi iki stratejik komuta ve personel tatbikatına katılan ortak devletlerin bu bölgede karargahta çalışmaya başladığı duyuruldu. Ortak karargahın bir parçası olarak Azerbaycan, Cezayir, Ermenistan, Belarus, Hindistan, Kazakistan, Kırgızistan, Çin Halk Cumhuriyeti, Laos, Moğolistan, Nikaragua ve çeşitli ülkelerden silahlı kuvvetlerin komuta ve kontrol birimleri bu bölgede dostlar plan yapıyor. Suriye ve Tacikistan Stratejik Komuta Karakolu'nun planına uygun olarak da bu bölgede düşmanlık yürütecek, yani düşman pozisyonunda Suriye ve Tacikistan yer alacak. Bugün karargah toplantısında birliklerin yerleşim planı yapıldı. Daha sonrasında Rusya Savunma Bakanlığı bir paylaşım daha yaparak Vostok yirmi iki tatbikatında komuta ve kontrol noktalarının tek bir alanda birleştirileceği duyuruldu. Tatbikat alanının toplam uzunluğu iki bin beş yüz kilometreyi aşıyor.
Dolayısıyla askerler arasındaki iletişim ağının şimdiden hazır olduğu ve bunun kontrollerinin yapıldığı belirtiliyor. Hızlı dijital radyo akışı ve uydu bağlamında güvenli iletişim kanallarının sağlandığı notu düşürmüş. Rusya elli bin askerle son dönemlerde düzenlenen en büyük tatbikatla NATO'ya mesaj verirken Çin ve Hindistan gibi güçlü ülkelerin buraya katılması da dikkat çekiyor. Irak'a gidiyoruz. Irak'ta Sadır açıklamalarda bulundu. Irak Başbakanı Kazimi'den Haşdi Şabi'nin hükümet üzerindeki etkisine son vermesini istedi. Sadır, Haşdi Şabi Başkanı Feyyaz'ın görevden alınması ve Şii teröristlerin siyaset dışında tutulması çağrısını yapıyor. Sadır bu grupların Irak'ı böldüğünü söylerken Iraklıları da öldürdüğünü belirtiyor. Diğer haber, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, bakanlar Soylu ve Kurum'u kabul etti. Şerif, sel felaketinden etkilenen Pakistan'a gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Bakan Kurum'la beraberindeki heyeti Başbakanlıkta kabul etti. Burada konuşan Şerif, Türkiye'nin verdiği desteğin dostluğun ve kardeşliğin nişanesi olduğunu belirterek, benim kıymetli kardeşim Cumhurbaşkanı Erdoğan hemen afetin arifesinde yirmi yedi Ağustos'ta beni aradı, taziye dileklerini iletti, hayatını kaybeden binlerce insanımız için başsağlığı dileklerini iletti açıklamasını yapıyor. Bugün doksan bin camide kılınacak cuma namazında Türkiye'de Pakistan halkı için hem dua edilecek hem de Türk milleti tarafından destek sağlanacağı da not düşülüyor. Bununla ilgili Soylu şu açıklamayı yapıyor. Hükümet gerekse de tüm sivil toplum kuruluşları şu anda büyük bir kampanyaya başladı. Şu ana kadar on bir uçak intikal etti. iki tren harekete geçti. üçüncü tren hazırlanıyor. Yaklaşık on bin çadır sevk edildi. yirmi beş bin gıda paketi, ayrıca sağlık malzemeleri ve ilaçlar, çocuk mamaları, giysiler, yine buradaki afet merkezinin talep ettiği botlar ulaştırıldı açıklaması yapılırken diğer haber aktaralım. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in Endonezya'da düzenlenen G yirmi Enerji Bakanları toplantısına katıldığı duyuruldu. Diğer haber, Güney Azerbaycan Milli Hareketi liderlerinden Elyar Türker şu açıklamayı yapıyor. Lütfen paylaşın. Cuma günü saat yirmi birde Güney Azerbaycan Türklüğü'nün özgürlük ve bağımsızlık mücadelesinin önderlerinden Abbas Lisani'nin haksızca İran tarafından gözaltına alınmasını protesto edip sesli olalım değerlendirmesini yaparken Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur, Free Lisani tagıyla katılım sağlayabilirsiniz. O da bu şekilde bir paylaşım yapmış. Bunun dışında dostlar diğer haberleri aktaralım. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nden bir heyeti kabul ediyor. Bununla ilgili de görüntü paylaşılmış.
Diğer haber, Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Vostok yirmi iki Stratejik Komuta Personel Tatbikatı'nda Su otuz beş avcı uçaklarının ve Su otuz uçaklarının havalandığını belirtiyor. Sahte bir düşmanın yirmiden fazla hedefi vuruldu açıklaması yapılmış. Çok sayıda ülke buraya katılım sağlamış durumda. Buraya bir Rus'un yazdığı yorumu görmektesiniz. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın sayfası altında bayraktarların neden bu kadar etkili olduğunu anlayamıyorum sorusunu yöneltirken kendisinin de son zamanlarda onlardan haber alamadım cevabına yer verilmiş. Zaten hava savunmasına karşı çıkarken hakkında yazılar yazıldı şeklinde ortadan kaybolduğunu iddia ediyor. Oysa ki dün dostlar bilindiği gibi iki tane SİHA görüntüsü paylaşılmıştı. Bir kişinin de cevabı da burada aktarılmış. Yine bunun dışındaki diğer haberi aktaralım. İsrail Suriye'ye yönelik saldırılarına devam ediyor. İsrail'in Suriye'ye yönelik en güçlü saldırısının ardından Halep Havalimanı'nda dev patlama oldu. Ardından kraterin oluştuğu yönünde Planet Uydu programından bir Eylül tarihine ilişkin Halep Uluslararası Havalimanı'ndan görüntü aktarılıyor. Diğer haber aktaralım dostlar. Kırım'a sevkiyat devam ederken büyük bir Rus askeri teçhizat grubunun Kırım'da ilerlediği belirtiliyor. Sunulan video karelerinde en az on iki kamyondan oluşan askeri teçhizatı görebilirsiniz. Bununla ilgili haberi de aktarmış olduk. Sizlere İçişleri Bakanı Soylu'nun açıklamalarıyla veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Etti.
As of now, eleven airplanes have landed in Pakistan.
E, iki tren e, harekete geçti. Üçüncü tren hazırlanıyor.
Two trains have already uh, departed and the third one is being prepared as we speak.
E, yaklaşık e, on bin çadır sevk edildi.
We have transferred approximately ten thousand tents,
yirmi beş bin e, gıda.
twenty-five thousand boxes of food,
E, ayrıca e, sağlık malzemeleri ve ilaçlar.
medication.